Evet. Dolar rezerv para birimini, birimi olma özelliğini yitirme yolunda ilerledikçe bazı büyük merkez bankaları, başta Çin Merkez Bankası olmak üzere altın rezervini arttırma hevesinde iken diğer merkez bankaları da bu trene biniyor. İşte diğer başka ülkelerden de duyuyoruz, Merkez Bankası'nda kağıt varlıkları azaltıp da altına geçme isteklerini. Bizim TCMB de onlardan bir tanesiydi ama yıllardır biz devam ediyoruz. Yeni trene binenler var. Bu şekilde işte dolardan uzaklaşayım, hem işte Amerika'ya ders vermiş olurum, onların tahvilini almamış, onların dolarına rezerv para birimi olma özelliklerine yatırım yapmamış olurum diyen bir işte Şangay İşbirliği Örgütü, BRICS ne dersen eski dünya varken evet yani aynen altına teveccüh devam edecektir. Orada bir değerleme yapmak mümkün değil. Arz talep, yani talep çok ciddi olduğu için yükselmeye devam edecek. Yani ben teknik analist değilim, onun için fiyat seviyelerinde öngöremiyorum ama yani Goldman'ın ana öngörüsüne katılıyorum. Yani 4000 dolar 2026 sonunda oraya ufak ufak tırmanırız.
Evet, bu tarafa doğru gideriz. Peki gümüşte bizi ne bekler sence? Bu hükümranlığı sürecek mi gümüşün 2025 boyunca?
Ben zannetmiyorum. Yani şuna bakıyorum ben, dünya büyümesine bakıyorum. Dünya büyümesine bakarken de benim bir numara baktığım işte Drewry Container Index, işte 40 feet'lik konteynerların fiyatlamasına bakıyorum. Yani paraşütsüz bir şekilde düşüyor. Son 1,5-2 aydır yani %60 falan düşmüş durumda. Dünya ticaretinin ne kadar hızlı bir şekilde düştüğünü gösteren bir mevzu. Dünya ticareti düşüyorsa dünyadaki büyüme de düşüyordur. O en ön endikatördür. Konteyner endeksindeki fiyatların düşüşü. Biz gümüş dediğimiz zaman hani süper iletkenlik gerektiren her yerde, bütün elektrifikasyonlarda ve paslanmazlık gerektiren her noktada gümüş kullanılıyor. İşte güneş panellerinde %10 kadar maliyet gümüşten oluşuyor. Bunların hepsi büyümeye indikatör, işte sanayi ihtiyaçları. O tarafta çok da fazla bir hareket olmayabilir mi acaba önümüzdeki dönemde? Yani bu spekülatif bir atak gibi görüyorum. Yani bu şu nokta itibariyle daha fazla gideceğini zannetmiyorum.